Sevgili arkadaşlar, tekrar merhabalar. Edebiyat konularımıza tüm hızımızla devam ediyoruz. Ekran başındaki siz sevgili öğrencilerimiz, edebiyat konularımızın arkası gelecek, devam edecek. Sizler de arkadaşlar tekrarlarınızı İl Milli Eğitim YouTube kanalımızın üzerinden takip edebilirsiniz. Tabii ki kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz ve bir beğeniyi bize çok görmezsiniz umuyoruz. Diyerek konumuza giriş yapıyoruz. Dini, mistik, metafizik geleneğe yaslanan 1980 sonrası şiir. Cumhuriyet dönemi şiirinde önceleri Necip Fazıl Kısakürek, Ziya Osman Saba, Arif Nihat Asya, Sezai Karakoç, daha sonrasında da İsmet Özel gibi, Erdem Bayazıt gibi, Cahit Zarifoğlu gibi isimler ne yapıyorlar? Dini hassasiyeti ön plana çıkaran şiirler yazmaya başlıyorlar. Evet, yani öncelerinde biraz daha sosyalist anlayışla yazıyorlar. Daha sonraki sanat yaşamlarında ise biraz daha bu alana ne yapıyorlar? Yöneliyorlar. İslami değerleri insani değerlerle özdeşleştirip ön plana çıkaran bu sanatçılar özellikle eserlerinde ahiret inancına, varoluş, varoluşun amacı, mutlak gerçek, hayat, ölüm, zaman ve insan gibi konuları ele alıp şiirlerini yansıtıyorlar. İslami duyarlılıkla yazılan bu şiirlerde geleneğe duyarlı olma da görülen başka bir özelliktir sevgili arkadaşlarım. Evet, devam ediyoruz ve yine Yahya Akengin gibi, Yavuz Bülent Bakiler gibi dönemimizin önemli şairlerinden, Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu gibi, Abdurrahim Karakoç, Bahattin Karakoç gibi şairlerimizde milli dil ve kültür konusunda da hassasiyet gösteren şairlerimizdir. Biraz önce gördüklerimiz daha çok dini konularda, burada gördüklerimiz ise daha çok milli konularda geleneğe yaslanan şiir anlayışına daha çok önem veriyorlar. Bunun dışında dini değerlere de yer veriyorlar mı? Tabii ki yer veriyorlar. Yani gelenek, dini değerler gibi konulara ne yapıyorlar? Yer veriyorlar. Peki yine bu dönemde Sedat Umran gibi, Ebubekir Eroğlu, Asaf Halet Çelebi gibi isimlerde tasavvuf konularına özellikle Mevlana, Yunus Emre gibi şairlere eserlerinde yer veriyorlar. Yani kendi benliklerinin sınırlarını aşma, zaman kavramı, zamanın ötesine geçme, ruh ve sezgi gibi mistik konulara ne yapıyorlar? Yer veriyorlar. Evet, bu tarzda yazan önemli şairlerimizden biri Cahit Zarifoğlu'dur. Hani yedi güzel adam bahsetmiştik önceden de. Onlardan biridir Cahit Zarifoğlu zaten. Özellikle Maraş Lisesi'nde o dönemde mezun olup bulunmuş olan bu yedi güzel adam grubu Maraş Lisesi'nden çıkmıştır çoğu.
Bunlar Cumhuriyet döneminin önemli şairlerinden. Daha çok inancını şiirlere yansıtan şairlerdir bunlar. İslam'ı kendi içindeki yansımalarını şiirlere yansıtıyorlar. Maraş, Ankara, İstanbul'da çeşitli dergilerde şiirlerini yazıyorlar. Daha çok ilk şiirlerinde ikinci yeni anlayışının izlerini taşır şiirleri. Sonraları ise Anadolu insanının acıları, sevgilerini, dinsel inançlarını eserlerinde işlerler. İnsan sevgisine, toplumsal mutluluğa, madde ruh çatışmaları gibi temalara yer verirler. Bunları İslami duyarlılıkla yansıtırlar. Cahit Zarifoğlu hikaye, roman, günlük, piyes gibi birçok alanda eser veren sanatçılardan biridir. İşaret Çocukları, Yedi Güzel Adam, Menziller, Korku ve Yakarış gibi şiir kitapları var. Savaş Ritimleri diye romanı var. İns diye hikayeleri var. Yaşamak Anı arkadaşlar bir değirmendir bu dünyada deneme türünde yazdığı eserlerdir. Evet sevgili arkadaşlarım, devam ediyoruz. Erdem Bayazıt. Erdem Bayazıt yine Yedi Güzel Adam'ın önemli isimlerinden biri. Burada da Cumhuriyet dönemi şairlerinden modern hayatın siyasal ve kültürel sosyal yapısını insana yaraşır bir biçimde veyahut da şöyle ifade ediyor Erdem Bayazıt. Diyor ki yani bütün bunları Müslümanca yaşamak için gerekli, zorunlu görüyor arkadaşlar. Öyle de belirtiyor kendini. Bunun dışında modernleşen insanın ve çevrenin sorunlarının çözümünde dini yaşamı ilke ediniyor kendisine. Yani dini yaşamla ancak bu sorunlardan kurtulabileceğini belirtiyor. Türk şiirlerinde İslam'a yönelen şiir hareketinin önde gelen temsilcilerinden biridir. 1960 sonrası özellikle. Oldukça tok ve gür bir sesle şiirlerini söyler. Siyasal, kültürel ve sosyal alanlarda da etkin şekilde rol almış olan bir sanatçıdır. Sebep Ey, Risaleler ve Şiirler adlı şiir kitapları mevcut. Ayrıca İpek Yolundan Afganistan'a diye bir gezi yazısı vardır. Evet sevgili arkadaşlarım, geldik 1980 sonrası Türk şiirinde şairlerin genel yaklaşımı. Peki 1980 sonrasına geldiğimizde biliyorsunuz 80 sonrasında bir darbe gerçekleşir. Bu darbe ile birlikte tabii ki sanat hayatında etkiler, konuları etkiler, her şeyi etkiler. Ve Türk şiirinin arkadaşlar gidişatında da edebiyatta da bunlar konu olarak karşımıza zaman zaman çıkar.
Şimdi burada tabii ki başka şeyler de devreye giriyor. Ne giriyor mesela? İşte kent kimliği devreye giriyor. Veyahut da şehirleşme, yani kent insanının sorunları, şehirleşmeden kaynaklanan sorunlar, çok seslilik denilen bir anlayış, özellikle ideolojik ve siyasi anlamda. <clears throat> Bu dönemin, yani bu kuşağın belirleyici özellikleridir. 80 kuşağının belirleyici özellikleridir. 80 kuşağında politik ve toplumsal konular daha çok ve bireysel kaygılar ön plana çıkıyor arkadaşlar. Peki 80 sonrasında biz <clears throat> arkadaşlar başka neler görüyoruz edebiyatta, şiirde? Siyasal ve sosyal ekonomik koşulların arkadaşlar insanlar üzerinde yarattığı olumsuz etkiler. Bunlar eserlere yansıyor tabii ki. Bireysel şiir çalışmaları devam ediyor. Aynı dergide farklı şiir anlayışlarında şiirler kaleme alınabiliyor. Ve bu kuşak için önemli dergiler nelerdir? Üç Çiçek, Poetika, Şiir Atı, Fanatik, Sonbahar, Broy ve Yönelişler gibi bu dönemde önemli dergiler arkadaşlar karşımıza çıkıyor 80 sonrası Türk şiirinde. Kimler var baktığımızda? Haydar Ergülen, Hüseyin Atlansoy, Sedat Umran, Lale Müldür, Ahmet Erhan, Sunay Akın, Metin Altıok, Küçük İskender, Enis Batur, Şükrü Erbaş. Dikkat edin, dönemimizde arkadaşlar yaşayan önemli şairler ve yazarlardır bunlar. Şiir ve şiirin dışındaki diğer alanlarda da ne yapıyorlar? Eserler vermeye devam ediyorlar. Evet sevgili öğrencilerim, Haydar Ergülen 80 sonrası Türk şiirinde önemli isimlerden biri. Haydar Ergülen yaşayan önemli şairlerimizden biriyle devam ediyoruz. <clears throat> Eskişehir'de doğan Ergülen arkadaşlar Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde sosyal bölümleri, sosyoloji öğrenimi görmüş. Önceleri farklı bir isimle Umur Erkan adıyla arkadaşlar Gelişim dergisini çıkarıyor. Sonraki dönemlerde yazdığı şiirlerini Felsefe Dergisi, Türk Dili, Somut, Yusufçuk, Varlık dergilerinde yayımlıyor. Şiirlerinde çağrışım zenginliği olan sanatçı imgeci şiirin güçlü temsilcilerinden. Yalnızlık, ölüm, yabancılaşma, hüzün, sevgi, kardeşlik gibi konular başlıca temalarıdır. Şairliğiyle tanınan sanatçının mektup ve düz yazıları da vardır. Yüz Yazı adlı deneme kitabı vardır. Bakın bu önemli bir eser. Yüz Yazı adlı bir deneme kitabı var. Eserlerinden bazıları Karşılığını Bulamamış Sorular, Sokak Prensesi, Sırat Şiirleri, Eskiden Terzi, Hafız ve Semender, Nar, Ölüm Bir Skandal, Keder gibi Ödünç, Üzgün Kediler Gazeli yine şiirlerini topladığı eserler arkadaşlar.
Hüseyin Atlansoy ise yine yaşayan önemli şairlerimizden biridir arkadaşlar. Eskişehir'de doğan sanatçı Boğaziçi Üniversitesi'ni bitiriyor. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde yine sosyoloji eğitimi görmüş. Özellikle şehir hayatının, modernizmin, küreselleşmenin değerleri yok ettiğini ve bunun da insan hayatında meydana getirdiği olumsuz etkileri mizahi bir üslupla anlatıyor. Atlansoy şiirlerinde İslami duyarlılığı ön plana çıkarıyor. Mistik ve metafizik bir anlayışla 80 kuşağını oluşturan şairlerdendir. İntihar ilacı, Balkon Çıkmazında Efendilik Tarihi, Şehir Konuşmaları, Kaçak Yolcu, İlk Sözler şiir kitaplarıdır. Sevgili öğrencilerim, Enis Batur'la devam ediyoruz. Enis Batur da günümüz yine önemli şairlerinden biridir. Yine isim benzerliğinden dolayı başka birileriyle karıştırmayın. Önemli bir şairdir arkadaşlar. Şiir başta olmak üzere sanat, kültür, felsefe gibi birçok farklı alanda eser vermiştir. Yabancı dillerden çeviriler yapmıştır. Önemli yayın evlerinin gelişiminde yine katkısı vardır. Çok yönlü bir sanatçıdır. 70'in üzerinde kitap yayımlamış arkadaşlar. Şiirlerinde kent yaşamı içindeki modern insanın bireysel yaşamını çok katmanlı bir kültürel dokuyla ele almaya çalışmıştır. Bakın dikkat edin, modern insanın bireysel yaşamını çok katmanlı kültürel dokuyla ele alıyor. Aslında bu bir nevi modern şiirin, modernleşmiş şiirin arkadaşlar aslında romanda var postmodern falan ama şiirde bu anlayış çok fazla kendini göstermiyor. Ama yine de benziyor yani baktığımızda. Evet, Doğu ve Batı medeniyetine açılan derin bir atmosferi vardır onun şiirlerinde. Tuğralar, Perişey, Kanat Hareketleri, Doğu Batı Divanı, Yanık Divan diye şiirleri mevcuttur arkadaşlar. Yine dönemimizin önemli şairlerinden biridir arkadaşlar. Yani tanımamız gereken Enis Baturlardan biridir. Gelelim nereye geliyoruz? Yine bir soru çözümüne bir bakalım neler var sorularımızda, kalıpları bir görelim, soru kalıplarını. Şimdi ilk olarak sorumuzda şöyle bir bakalım. Parçada tanıtılan şair aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Zaten baktığımızda özellikle bakın çocuk edebiyatı alanında önemli katkıları olan sanatçı düz yazı türlerinde de eserler vermiştir. Şimdi biz dini mistik alana baktığımızda bu alanda çocuk şiirlerine en çok katkı veren isim aslında Cahit Zarifoğlu'dur. Unutmayın bunu. Bakın metafizik kuşkular, dünya, ahiret, kozmik alem, ölüm, hayat gibi konuları ele alıyor. Doğru. İşaret Çocukları. Bak dikkat edin, en önemli eserlerinden biri. Ama bunun dışında yazdığı birçok eseri de vardır. Arkadaşlar serbest tarzda yazdığı şiirlerinde kendine özgü biçimsel denemeleri ön plana çıkarmış. Çocuk edebiyatı alanında önemli katkıları olmuş şairimiz tabii ki Cahit Zarifoğlu'dur.
Devam ediyorum. Diyor ki verilen şairlerden hangisi dini değerleri geleneğe duyarlılığı ve metafizik anlayışı öne çıkaran şiirler kaleme almamıştır diyor arkadaşlar. İkinci yeni şairi var burada bir tane aslında ama bunlar bir kısmı belki orada olmayanlar, ikinci yeni de olmayanlar, evet dört tanesi yok, bir tanesi var, Ece Ayhan. Ece Ayhan dini değerleri yönelik veyahut da geleneğe duyarlı, geleneği reddeder. İkinci yeni şiir anlayışı zaten geleneği reddeder. Dini duyarlılığı reddeder. Metafizik anlayışı reddeder. O yüzden burada doğru cevabımız E seçeneğidir. Cahit Zarifoğlu, Ebubekir Eroğlu, Sedat Umran, Erdem Bayazıt. Bunlar arkadaşlar biraz önce bahsettiğimiz özellikle dini değerleri, geleneğe duyarlılığı savunan şairlerdir. Peki geldik modernleşen insanın buradaki şairimiz kim? Bakalım. Sebep Ey, bakın Risaleler, Sebep Ey gibi şiirleri olan kişi aslında belli. 1960 yılından itibaren Türk şiirinde İslam'a yönelen şiir hareketinin önde gelen temsilcileri. Modernleşen insanın çevrenin sorunlarının çözümünü dini yaşamı ilke edinmişti. Bunu söylemiştik, hatırlayın. Kim demiştik? Erdem Bayazıt demiştik arkadaşlar. Onu da hatırladık. Bir başka sorumuzda Cahit Zarifoğlu ile ilgili hangi bilgi yanlıştır diyor. Dini değerler ön plana çıkmış, doğru. Güncel ve siyasal olaylara yer vermiştir. Hayır, yanlış. Siyasal olaylar çok fazla eserlerine yansımıyor arkadaşlar. Güncel olaylara da çok değinilmiyor. Geleneğe duyarlıdır, doğru. Metafizik öğeler vardır, doğru. Yani ölüm, ölüm ve sonrası, imgesel kullanımlar vardır, doğru. Doğru cevabımız B seçeneği, buna yer vermezler. Peki <clears throat> bir sorumuzda da şunu söylüyor. Dini değerleri, geleneğe duyarlılığı ve metafizik anlayışı öne çıkaran şiir grubuna dahil olduğu söylenebilir demiş. Hangi şiir, hangi dizeler veyahut da? Şimdi arkadaşlar bu tip soruları ÖSYM son yıllarda tercih ediyor. Bakın dikkat edin. Size bir şiiri verir. Bu şiir hangi dönemi ya da hangi topluluğu temsil ediyor diye sorar size. Şiirin içerisinden bunları çıkarmamız gerekiyor. Bakın bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Yahya Kemal Beyatlı'nın şiiri. Yahya Kemal Beyatlı'nın bu şiirine baktığımızda milli anlayışı, yani Osmanlı tarihini öven bir şiir var burada. Dolayısıyla bu bir defa dini değerlerle alakalı bir durum değildir. O yüzden birinci <clears throat> beyitler elenir.
İkincide ne var? Güzel dil Türkçe bize, başka dil gece bize, İstanbul konuşması en saf, en ince bize. Yanlış hatırlamıyorsam Milli Edebiyat dönemi ve Ziya Gökalp arkadaşlar. Çünkü bu dönemde Türkçe yeni lisan hareketi olduğu için Türkçe ön plana çıkarılıyor ve bu Milli Edebiyat dönemidir. Dikkat ederseniz yine bir dini duyarlılık söz konusu değil. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Bu vatan kimin şiiri? Hatırlayın, burada da vatanperverlik var. Şimdi belki kısmen geleneğe duyarlılık diyebiliriz ama dini duyarlılık söz konusu şu anda yok yine. Eve ekmek ve tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havalarda nüksetti. Beni bu güzel havalar mahvetti diyordu Orhan Veli Kanık. Bu da garip şiiri. Yani sıradanlığı şiire sokma. Bu da olmaz. Hayat bir boş rüyaymış. Geçen ibadetler özürlü, eski günahlar dipdiri, seçkin bir kimse değilim. Bakın yani hemen okuduğumuzda zaten bir, hayat boş bir rüyaymış. Hayatın boşluğu. Yani geçen ibadetler özürlü, yapılan ibadetlerin eksik olduğu, günahların dipdiri olduğu, dolayısıyla dini değerleri ön plana çıkaran doğru cevabımız E seçeneği olur. Sevgili öğrencilerim, bir soru daha. Bu sefer ne diyor? Sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Şimdi burada baktığımızda imgesel bir şiir anlayışına sahip olan şair aşk, yalnızlık, kimsesizlik, dostluk, çocukluk, hüzün gibi temaları şiirlerinde işliyor. Geleneksel olan ile çağdaş olan şiiri birbirine birleştirmeye çalışıyor. Evet, bu önemliydi bakın. Dolayısıyla ideolojik söylemlerden uzak duruyor. Karşılığını bulamamış sorular, Üzgün Kediler Gazeli şairin önemli şiirleriydi. Bu da arkadaşlar Haydar Ergülen diyebiliriz biz. Peki 1980 sonrası Türk şiirinin temsilcilerinden birine ait değildir. Kökler ve Dallar arkadaşlar 80 sonrası Türk şiirinin temsilcilerinden birinin eseri değildir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir başka sorumuzda ise yine şair arıyoruz. Şairimiz kimdir arkadaşlar? Balkon Çıkmazında Efendilik Tarihi, Şehir Konuşmaları en önemli eserleri. Modernizmin, küreselleşmenin değerleri yok ettiğini ve bunun insan hayatında meydana getirdiği olumsuz etkileri ele alıyor. Şairin şiirlerinde dikkat çeken unsurlardan biri de mistik, metafizik konular olduğu için bizim doğru cevabımız Hüseyin Atlansoy olur.
80 sonrası Türk şiiriyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Kent kimliği, şehirleşme gibi temalar var mı? Var. Bireysel kaygılar verilen eserlerde daha belirgindir. Tabii ki var. Şiirde çok seslilik hakimdir arkadaşlar. Yine karşımıza çıkar. Politik konular önemsenmiş, ideolojik yok arkadaşlar. Politik konular önemsenmiyor. İdeolojik söylemler yok. Bunlar daha çok toplumcu gerçekçilerde vardı. Şairler belli bir edebi topluluk oluşturmuyorlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Peki bir başka sorumuzda yine bir şairimiz soruluyor arkadaşlar. <clears throat> Bakalım boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Tuğralar, Perişey eserlerini hatırlıyoruz. En son bahsetmiştik size. Hatta unutmayın demiştik arkadaşlar, ismi karıştırılabilir demiştik. Yazdığı şiir ve denemeler ile birçok ödüle layık görülen şairimiz, şiirlerinde Doğu ve Batı medeniyetlerine açılan derin bir atmosfere sahiptir. 70'in üzerinde kitabı var, bulunan şair, kent yaşamı içindeki modern insanın bireysel yaşamını çok katmanlı bir kültürel dokuyla ele alıyordu. Evet, Tuğralar, Perişey adlı eserleri vardı. Kimdi? Enis Batur'du. Sevgili gençler, şiirle ilgili sondan ikinci videomuzu burada tamamlamış olduk. Son videomuzda arkadaşlar şiirle ilgili Cumhuriyet sonrası halk şiirini çekeceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.